Evet, noktalama işaretlerimize iki noktayla devam ediyoruz. İki noktada öğrencilerin nokta virgüle ilişkilendirdiği ama ondan apayrı, apayrı bir noktalama işareti. Bakın, gördüğünüz gibi aslında 6 tane madde, bu sefer tersten başlamak istiyorum. Çünkü çok rahat maddeler. Bölme işareti yerine kullanıldığını cümle alem biliyor. Doğru mu? Zaten biz noktalama işareti olarak noktada ne demiştik? Biz iki noktayı, iki eğik çizgiyi ve noktayı kullanırız demiştik. Tamam, genel adresi, bunu da eledim. Yani bizim aslında karıştırmamız için hiçbir sebep yok. Epi topu 4 tane maddemiz kalıyor. Bu 4 tane madde de aslında çok rahat. Birinci maddeyi düşünüyorum. Hemen burayla eş gitsin istiyorum. Örneklerden önce ne geliyor? Örnek vermeden önce iki nokta. Açıklamalardan önce ne geliyor? İki nokta. Noktalama işareti olarak konuşma çizgisinden önce ne geliyor? Yine aynı şekilde iki nokta. Hatta söz aktarımlarında bahsetmiştik yine. Hatırlıyorsanız iki noktayı koydum, aşağıya geçtim, konuşma çizgimi koydum ve rahatlıkla bu da benim söz aktarabildiğim noktalardan sadece biri. Ve bir de tabii ki bu şekilde tırnak işaretinden önce ne yapabiliyorum? Bizim edebi eserlerimizde karşılıklı konuşmalarda biz iki noktamızı koyabiliyoruz. Aslında bu ikisi biraz daha benzer. İkisi de söz aktarıyor. Bu konuşma çizgisi öncesi, bu tırnak öncesi. Tekrar ediyoruz o zaman aklımızda ve örneklere tabii bakalım. Mesela tatilde birçok kitap okudum demiş, örneklerini vermiş. Kaç tane kitap okuduğunu saymış. Daha da devam ettiğini belirtmek için 3 noktasını koymuş ama devam ediyor. Sadece bir iki tanesinin örneğini vermiş. Demek ki örnekten önce. Bir şey beyan ediyor, açıklamada bulunuyor. Bir şeyi unutmamalıyız diyor. İnsan düşünceleriyle vardır demiş. Bakın açıklamada bulunuyor. Ve bu ikisini birlikte alıyorduk. İkisi de aktarım cümlesi. Bu konuşma çizgisinden önce veriyor. Bu tırnaktan önce veriyor iki noktayı. Örnekten önce, açıklamadan önce ve konuşma çizgisinden önce, tırnaktan önce, yani söz aktarımlarında. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Lütfen bunu tekrarını güzelce yapalım. Ve burada çok güzel noktalama işaretleri etkinliğimiz var. Uygularsak tekrar ederek çok verimli olacak sizler için. Devam ediyorum. 3 noktamıza geldik. Evet, biz aslında millet olarak her cümlenin sonuna bir 3 nokta koyma ihtiyacı duyuyoruz nedense. Çok yorgunum. 3 nokta. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Çok yorgunum bitmiş bir cümle. Dolayısıyla belki siz çok yorgun olduğunuzu ifade etmeye çalışıyorsunuz ama hiç gerek yok. Bitmiş, tamamlanmış bir cümle olduğu için orada 3 nokta ihtiyacım yok. Gelin bakalım nerelerde kullanılıyor 3 nokta. Bakın tamamlanmamış bir cümlem söz konusu. Yüklemim yok. O zaman getir 3 noktayı. Ege'nin masmavi denizleri, insana huzur veren enginliği. Ne olmuş diyorum. Ne yapıyor? Belli değil bakın. Var mı? Yok mu? Olsa mıymış? Hiçbir şey belirtilmemiş, 3 noktamı koydum.
Bir alıntının belirtilmesinde öncesine 3 nokta koyarsam bunun başı olduğunu gösterir. Ortasında bir 3 nokta olursa ortasında bir kısım varmış ve çıkarılmış anlamına gelir. Sonrasında varsa da yine aynı şekilde sonrasında son kısımda alınmayan bir bölüm veya söz olduğunu düşündürür bana. Veya buraya geldim. Üçüncü maddemde öğrenciler buna yani sansür mü öğretmenim diyor. Evet, bir çeşit sansür. Kaba olduğu için olabilir. Birinden gizlemek için olabilir. Birinin gördüğünüz gibi parayı çalanın 3 nokta olduğunu söyledi diyor. Gizlenmesi amaçlı kullanılmış olabilir. Dolayısıyla bunu sansür olarak aklınızda tutun ve 3 noktayı koyuyorum. Buraya her türlü S ile başlayan özel isim getirebiliyorum gördüğünüz gibi. Benzer örnekleri sürebileceğini göstermek için 2 noktanın kullanıldığı yerde görmüştük hatırlıyorsanız. Okuduğu kitapları sayarken sonuna 3 nokta koymuştu. Yine karşımıza roman çıktı. 3 noktasını koymuş, yani bu daha devam ediyor diye gösteriyor. Ve 5'e geldiğim zaman görüyorsanız eğer belli şeyleri okuyucunun hayal dünyasına bırakmak istiyorsam son kısmına ne yapıyorum? 3 noktamı koyuyorum. Toparlıyorum. Demek ki olur olmaz konacak bir noktalama işareti değilmiş bu. Cümle tamamlanmadıysa, örnekler devam ediyorsa, söylenmek istemeyen, gizlenen şeyler varsa sansür gibi, alıntı olduğunu göstermek istiyorsam ve hayal gücüne bırakılıyorsa 3 noktamı koyuyorum ben. Evet, bir siz çözüm var. Çözüyorsunuz. Ve öğrencilerin bazen sorduğu 2 veya 4 noktamız var mı? Hayır arkadaşlar, yok. Sadece 3 noktamız var. Aklınızda olsun. Devam ediyorum. Bir noktalama işaretimizde kesme işareti. Evet, bu birazcık biliyorsunuz aslında yazım kurallarıyla ilişkili. Hemen bakalım. Özel isme gelen iyelik, durum, bildirme eki diyor. Yani biz genel olarak kabataslak çekim eki diyebilir miyiz biraz? Evet. Özel ismi çekim eki getirdiğim zaman ne yapıyorum? Kesmeyle ayırıyorum. Örneklerini görüyorsunuz. Yine aynı şekilde yazım kurallarıyla ilişkili saygı ve ünvan sözlerine getiren ekleri ne yapıyorum? Bununla birlikte çünkü ikisi bir özel ismi bildiriyor. Nadide Hanım, Türk Dil Kurumu Başkanı derken bunlardan sonra çekim ekim geleceği zaman kesme işaretini koyuyorum. Kısaltmalara getirilen ekler hepsi diyemem ama özellikle büyük harflerle gördüğünüz gibi kısaltma getiren eklerde ne yapıyorum? Kesme işaretimi kullanıyorum. Sayılara getirilen eklerde kullanmak zorundayım. Kullanmazsam bu bir yazım yanlışı olur, noktalama eksikliği olur. Gördüğünüz gibi 5. 5. maddede ne var? Eğer ki hece düşmesi varsa o sözcükte. Nasıl yani? Bakın düşen sesli diyor. Farklı sebeplerle olabilir. Ne olur da veyahut da naberde olabildiği gibi.
Bakın günlük hayata dayalı bir düşme olduğunda ne haber dendiği zaman 3 hecem var. Naber dendiği zaman 2 heceye düşüyor. Bu düşen ses olayında şu kesme işareti aslında benim düşme olduğunu gösteren bir işaretim. Peki Karacaoğlan'da neden böyle bir şey olmuş? Günlük hayattaki kullanım değil diyebilirsiniz. Bunda da arkadaşlar şairlerimiz hece ölçüsü denen, yani her mısradaki hece sayısına dayalı bir ölçüye uydurmak isterse şiirine, o zaman ne yapıyor? Hemen söyleyelim. Bir heceyi düşürüyor. Haydi birlikte sayıyoruz. Karacaoğlan 5 hece, Karacoğlan. Demek ki şairimiz o mısrada bir hece eksik yapması gerekiyordu. Onu da kendi ismini yani mahlasını geçirerek eksiltebilmiş diyoruz. Anlaştık? Demek ki ses düşmelerinde kesmemi kullanıyorum. Bir de ek veya sesten sonra gelirken tabii ki bunu kesmesiz doğrudan yazamam. Bir ek veya harf varsa kesme işaretimi koyuyorum ve onun üzerine ekimi getiriyorum. Gördüğünüz gibi burada birkaç uyarım var. Önemli tabii ki. Olur da şuradaki harf eklerimi sonraya getirmeye kalkışan öğrencimiz varsa diye bir uyarımız var. Lütfen diyor parantezden yani yer araçtan önce kullanalım diyor. Ve çok önemli bir açıklama sizin için. Çok eski kaynaklarda belki göremeyebilirsiniz. Nihayetinde kurum, kuruluş ve iş yeri isimlerine getiren eklerin kesme işaretiyle ayrılmayacağı kuralını artık bilmemiz gerekiyor. Çok eski kaynaklar bunu bu şekilde tabii ki vermiyor kural değiştiği için. Bakın Sevinç Koleji en fazla verdiğimiz örnek, kendi kurumumuzda aklımızda kalsın diyoruz. Sevinç Koleji ne? Burada bir hal ekim var, doğru mu? Bu hal ekini gösterirken ben kesme kesinlikle kullanmıyorum. Sebep? Çünkü bu bir kurum. Dolayısıyla bu meclis başkanına derken de, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin derken de aynı şey geçerli. Veyahut da en çok kullandığımız kurumlardan birinin ismi Türk Dil Kurumu'na. Siz bir yazı yazıyorsunuz. Türk Dil Kurumu'na derken şöyle örnek vermek gerekirse Türk Dil Kurumu'na bu şekilde kullanmak zorundayım. Kesinlikle kesme işareti olmamalı arkadaşlar, unutmayalım lütfen. Devam ediyorum noktalama işaretleriyle ve bunu da yine kesinlikle bu sene oturtmamız gereken kurallardan biri halen bilmiyorsak ne yapıyorum? Özel isme bir yapım eki geldiyse bunun üstüne gelen çekim ekini ayırmıyorum. Diyorum ki kendimce yapım ekini nasıl olsa ayırmıyorum. Bundan sonra gelen çekim ekini ayırır mıyım? Hayır, o da gelsin diyorum. Bitiştiriyorum. Hiçbir kesme işareti yok. Bakın Türkçenin çerçeve bir yapım ekidir. Bunun üzerine gelen çekim eki kesinlikle ayrılmaz. Adanalı, Lıli kesinlikle ayrılmaz ve sonrasında devam ediyorum. Avrupalılaşmak.
Veya Japonlar. Ne yapmıyorum arkadaşlar? Bu ekleri kesinlikle ayırmıyorum. Aklınızda olsun. Veya Atatürkçülükten. Bakın Atatürkçülükten derken Atatürk, çü bir yapım eki, lük bir yapım eki. Bundan sonra gelen çekim ekini mi ayırayım? Hayır. Haydi sen de gel diyorum. Bir kesme işareti kesinlikle kullanmıyorum. Aklımızda olsun. Devam ediyoruz. Sonunda nokta veya üslem işareti bulunan önemli bir kural bakın. Kısaltmalarla getirilen eklerde kesmeyle ayırmıyorum. Bakın 19. yüzyıl derken kesinlikle kesme işareti kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz bunun sonunda nokta var. Bunun sonunda ise üs işareti var. Bu metrekare de olabilir, bu metreküp de olabilir. Hiç fark etmiyor. Dolayısıyla burada biz kesme işareti kullanmıyoruz. Evet, birkaç kuralımız daha var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor, görelim. Özel isme getirdiğim zaman iyelik ekinin tabii ki kesmeyle ayrıldığını bileceğim. Ve yine 6. sınıf 5-6'ya geri dönüşte bulunuyoruz. Bu şekilde eğer yumuşama oluyorsa da söyleyişte, yazımda kesinlikle bir yumuşama yapmıyoruz. Zeynep'e diyebilirim ama Zeynep'e yazıyorum. Bunu lütfen unutmayalım. Bir de özel isim yerine kullanılan o zamirinden sonra arkadaşlar eğer ki herhangi bir ek getirirsem ne yapmıyorum? Kesme işaretiyle ayırmıyorum. Görebilirseniz eğer çağ dönem isimlere getirilenleri tabii ki ayırıyorum. Yine yazım kuralları ilişkili yer bildiren isimler, yine bunlar özel isimler çünkü yine kesme işaretiyle ayırıyorum arkadaşlar. Evet, biraz hızlanmak gerekirse soru işareti biliyorsunuz tabii ki soru soruyorsa soru işaretini kullanıyorum. Eğer kesinlik yoksa, netlik yoksa, bir bilinmeyenlik varsa şu şekilde parantez içinde soru işaretini unutmuyorum. Bakın Mısır olup olduğu bilinmiyor. Öldüğü düşünülüyor, öldüğü sanılıyor orada deniliyor. Soru bildiren ek veya sözlerden sonra burada gördüğünüz gibi bir soru söz cümlesi yok aslında tam anlamıyla. Bunu yabancı dilde de görüyorsunuzdur belki. Bakın görevli sakin bir tonla sordu. Burada zaten belirtiyor. Biletiniz. Biletiniz nerede demesine gerek yok. Biletiniz diyor ve bilet talep ediyor zaten. Soru işaretini koydum. Bakın bunlar sözde soru cümleleridir. Lütfen, lütfen, lütfen şunun altını çizmeyi unutmayalım. Sözde soru cümlesi dendiği zaman aslında cevap beklemeyen diye hemen oraya not alıyorsunuz. Çünkü bu kısım bizim için önemli. Cevap beklemeyen soru cümleleridir. Dolayısıyla sözde soru cümlelerinin sonuna da kesinlikle soru işaretini koyuyorum. Mesela en klasik öğrencinin sevdiği örneklerden birine de verelim. Burada ne demiş? Senden sır saklanır mı hiç? Yani saklanmaz demek istiyor. Cevap bekliyor mu? Hayır.
Anneye cevap verilir mi hiç? Mesela bu da aynı şekilde cevap beklemiyor aslında. Verme anlamını veriyor arkadaşlar. Sonuna yine ne getiriyorum? Soru işaretimi getiriyorum. Evet, devam ediyorum. Burada yine uyarılarınız var. Soru anlamı taşımazsa mami sakın ama sakın soru işareti koymayın. Burada da soru işareti cümleler için ortak kullanılabilir. Nasıl yani? Niçin böyle davranıyordu? Bu da soru. Hiç acıması yok muydu? Bu da soru. İkisinin sonuna da soru işareti koyduğum zaman hem büyük olması lazım. Bu şekilde ortak kullanımında doğrudur. Ne zaman gelmiş? Bu da zaten soru. Kiminle görüşmüş? Bu da soru. Ayrıca soru işareti kullanmama hiç ama hiç gerek yok, aklınızda olsun. Evet, ünlem işaretinden bahsedelim. Evet, sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşkınlık gibi sözlerden sonra ünlemi getiriyorum. Seslenme, hitap, uyarılardan sonra ünlemi getiriyorum. Bir de tam tersini kastetmelerde. Nasıl yani? Alay, kinaye, küçümseme. Yani aslında akıllı olduğunu düşünmüyorum burada. Onun kadar akıllı birini bulamazsın derken aslında akıllı olmayan biri demek istiyor. Ve tam tersini kastettiği için ünlemi koyuyorum parantez içinde. Evet, devam ediyorum. Şu hakkımın olduğunu bilmeniz lazım. Çünkü soruları çözerken bu da doğru arkadaşlar, bu da doğru. Nasıl yani? Eyvah virgül derse geç kaldım. Bakın buradaki virgül eyvahı, yani şuradaki ünlem işareti hem eyvah için geçerli hem derse geç kaldım için. Bunu da kullanabilirdim. Eyvah ünlem koyup derse geç kaldım deme hakkında var arkadaşlar. İkisi de doğrudur. Tırnak işaretine gelmek gerekirse bu zaten bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Tırnağımı <clears throat> alıntı sözlerde bu şekilde kullanabiliyorum. Vurgulanmak istenen sözlerde kullanabiliyorum. Veyahut da dikkat, nerelerde kullanabiliyormuşum? Kitapların ve yazıların adlarında ve bir de bölüm başlıklarını belirtirken tırnak içine alabiliyorum. Burada gördüğünüz gibi bir şiir kitabı söz konusu. Hemen tırnağı aldık. Aklınızda olsun. Devam ediyorum. Bu kuralımızı da tabii ki unutmayalım. Tırnak içerisinde cümle varsa lütfen içine noktalamamızı yerleştirelim. Düzeltme işaretine geldiğimizde birçok öğrenci diyor ki öğretmenim kaldırılmadı mı? Tamam, kaldırıldığı durum var, zorunluluğun kalktığı durum. Fakat özellikle ve özellikle anlam karmaşasına yol açan durumlarda kullanmak zorundayım. Çünkü yar, sevgi, yar, yarmak, bir şeyi parçalamak. Hala, henüz gibi bir anlama gelip hala akrabalık anlamı verir. Adet sayı anlamında, adet, gelenek, görenek gibi. Kar, bakın kar nedir? Bir şeyin zaten zararın zıttı ama kar, şey karmak veyahut da yağış biçimidir. Dolayısıyla lütfen bunlarda kullanılması gerektiğini unutmayalım ve başka örneklerime de dikkat edelim. Devam ediyorum. Siz çözümümüzü, etkinliğimizi sizler yapıyorsunuz.
Ve hemen geldim kısa çizgiye. Satır sonuna sığmayan sözcüğümde, sözcüğüm söz konusu kısa çizgimi koymayı unutmuyorum. Kök gövdeleri yani ekleri ayırmada kökü bakın saymaktan saygı, saygıdan saygılar, taramaktan tarak. Kesinlikle aralarına kısa çizgimi koyuyorum. Makmek anlamına gelen mastarı ekini gösterirken sevmek, okumak, bilmek bu anlama geliyor. Bu yüzden kısa çizgimi kullanıyorum. Ekin başına yine aynı şekilde bunun bir ek olduğunu bildirmek için kullanıyorum. Heceleri göstermek için dikkat edin, bu ek kök değil. Sadece heceliyorum. Hanımeli, çiçek gibi heceledim. Ha bir de ilişkili sözler arasında ve, ila, den, e mesela İstanbul'dan Bodrum'a gibi ilişkili sözler arasında kısa çizgimi koyuyorum. Ve virgülde bahsetmiştik hatırlıyorsanız ara söz ara cümleleri nasıl gösteriyordum? Ya iki virgül arasına ya iki kısa çizgi arasına, aklınızda bulunsun diyoruz. Tekrarlarımızı yapa yapa ilerliyoruz. Örnekler, burada satır sonuna sığmayan sözcüklerin yazımı ile ilgili çok güzel uyarılarımız var. Şöyle bir göz atıyorsunuz çünkü önemli. Uzun çizginin tek kullanım alanı var. O da konuşma çizgisi. Konuşma çizgisi demem yerinde olacaktır. Aklınızda bulunsun. Ve yay ayracım beni karşılıyor. Parantez adıyla öğrencilerimizin çoğu biliyor. Aynı şeyi yay ayraç olarak kullanıyorum. Drama kulübünde olanlar da rahatlıkla bilirler. Tiyatro eserlerinde, tekstlerde bazı kavramları verirken hareketi, jest, mimik bunları parantez içinde verebilirim. Eş anlamlar parantez içinde verilebilir. Bir sözcüğün okunuşu parantez içinde verilebilir. Ek bilgiler parantez içinde verilebilir. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi alıntı olduğunda belirtmek için yine parantez içinde 3 noktamı bildirme hakkına sahibim. Çıkmış sorumuzu çözüyorsunuz mutlaka. Ve devam ettiğim zaman eğik çizgi beni karşıladı. Sizler belki slash diyorsunuz, taksim diyorsunuz ama lütfen yazım kurallarında eğik çizgi olarak bilelim. Eğer ki ben şiir yazdıysam şiiri alt alta yazma imkanım yok. Yan yana yazmak zorundayım. Belki mesaj atacağım, bir şey yapacağım. Bunları yan yana yazarken şiir olduğunu belirtmem için aralara ne koymam lazım? Eğik çizgimi koymam lazım. Bunların her biri birer dizi arkadaşlar. Evet işte taksim işareti daha çok karşınıza çıkan adres yazarken apartman numarası, daire numarası bu şekilde verirken veyahut da semt verirken ne yapıyorum? Eğik çizgi kullanıyorum. Tarihlerin yazımında hatırlıyor musunuz? Noktada zaten bahsetmiştik. Ya tarih, gün, ay, tarihte gün, ay, yıl arasına ne diyebilirim? Ya noktamı koyacağım ya da eğik çizgimi koyacağım. Ha bir de bir ekin farklı versiyonu olduğunu göstermek için araya ne yapabiliyorum? Eğik çizgimi kullanabiliyorum. Burada çok güzel tekrar amaçlı boşluk doldurmalarımız var arkadaşlar. Çok güzel yine aynı şekilde etkinliklerimiz var. Tekrar ederek bunları gerçekleştiriyorsunuz, çözüyorsunuz siz çözümünüzle birlikte ve bizi etkinlikler karşılıyor. Tekrarlarınızı yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.